Anam bu sakin miydi?
Ya bütün çocuklar tabii ki bizim çocuğumuz ama bazı çocuklar var daha bizim çocuğumuz. Gumball çok uzun süre pansiyonlarda kaldı, bize geldi gitti, yıllarca gelip giden bir çocuk. Bir de hep bu karakterdeydi. Baksana.
Maya'dan sonra 5.5.
Gumball hep böyleydi. O yüzden böyle insan daha bir alıp bağrına sokası geliyor. Bebeğim tamam tamam, yok yok. Gumball gitti. Gumball yok.
Tövbe yarabbim.
Gumball yok. Gitti Gumball. Gumball yok, gitti gitti. Ya kurban olur, çocuk var bunun içinde ya. Tamam bir tane.
Aferin de sana.
Ağız sağlığı iyi durumda, hiçbir sorun yok. Gözler iyi. Yalnız ağızda, bu arada anemnez bulguları iyi. Ağızda bir diş. Dişlerde çok değişik sıkıntılar var aslında da Gumball'da.
Resim çekeceğiz.
Biz fotoğraflayalım da bu Gumball'da hiç dikkat edilmedi bunlara. Tamam.
Ağzı sorun oluşturmadı diye bırakılmıştır muhtemelen. Ne diyeyim? Üst kanin dişler mi?
Üst kaninlerde sorun var. Maloklüzyon var. Kulaklar çok iyi, lenf düğümleri çok iyi. Strese girdiği için diğer genel muayene bulgularına geçmiyorum. Zaten sağlık durumumuz çok iyi gidiyor hep.
Tamam.
Başka bir şey yok. Kuduzunu ben girmiştim zaten. Ama iyice tombalak toparak bir şey oldun ya. Köstebek oldun iyice, bir dur.
5.9 kilo vermiş.
Evet evet. Tısladın, çok korktum şu an senden. Şu an senden çok korktum. Kesinlikle en hırçın kedi sensin. Girdiği hale baksan iki büklüm oldu ya. Geç hadi geç. Allah'ım Allah'ım. Tiplere gel. Tiplere gel. Tamam, şu kimse seni görmüyor. Gumball yok. Geçmiş olsun. Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'ım, klinik daha açılmadı. Günaydın. Tabii siz akşam izliyorsunuz ama şu an saat kliniğin saatinin ama. <laughs> Türkiye'nin değil. Klinik saatine göre 8,5 saat. İç dış ve aşılama için, pardon, iç dış ve çipleme için iki tane çocuk gelecek. Çok sakin oldukları için Sevgi ablası bir yandan temizlik yapıyor. Sabahları temizlik bizde olduğu için temizlik yapıyor. Ben de bebeleri alacağım ve getiriyorum şimdi, haydi. Bebeler inanılmaz sakin diyerek aldım. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Ah, tosunum. Tabii bir hanımefendiye tosun demek ayıp oluyor biliyorum Sisi ama arkadaş sen de yiyip yiyip yatmışsın. Tosun olmuşsun sen de. Pandemi sana mı yara da anlamadım.
Muayene ücreti 200 TL.
Bir saniye.
Sevda'yı sisteme açtım orada. Muayene ücretini vesaire en azından görüyor.
Tamam Sevda'ya söyleyeyim, çip karne.
Çip karneyi göremedim ben dün baktım da.
Ablası her şey yolundaymış.
Kim bu çocuklar?
Bu Sisi.
Oğuzhan Balcı değil.
Bebeğim, nereye gidiyorsun?
Sisi. Taşkın Bey mi? Yok, Çağrı Bey.
Sisi, çocuğun adı Sisi. Bir tane. Ama sen sanki şu an sen beni hiç şeyine takmıyor gibisin. Bir dur ama. Hayır. Oo, sen sanki böyle sağ ablası şu box'ı şey alacağım mı? Aşırı gergin. Box'ı bir kur. Baba hareketlere bak. Sen bayağı sinsi, sisi değil bu bayağı sinsi. Şşş.
Bu bunun kilosu 4.6.
Baya baya hakikaten sinsirella. Tamam sakla. Sakla.
Oo.
Ablası bir tutacağım mı?
Efendim?
Bu tek kişilik değil, geç karşıma.
Tamam. Ne oldu? Aa. Aa, dur, dur. Bekle. Dur bir dakika, dur. Kontrolünü ben alabilir miyim? Tamam. Tamam bebeğim. Tamam, tamam.
Kontrol sende.
Tamam canım, tamam. Korkma. Aa, abiye pati atılmaz ama. Ayıp ediyorsun.
Bir tane kaldı. Kafayı çevirsene şu tarafa. İşte bu kadar bitti. Tırnaklarım bayağı uzun. Çocuk aşırı stresli. O yüzden iç dış var. Hayır, hayır ama bak var ya aşırı özgüvenli. Aşırı özgüvenli. Hani umurunda değiliz şu an. Diş taşlarımız var. Pardon taş değil, plağımız var. İyi bir plak var. Ve generalize. Lenf düğümleri hafif şişkin.
Ondan dolayı muhtemelen.
Kulaklar temiz, hiçbir sıkıntı yok. Çipi yapıyorum. Çok gerginiz. Hırçınlaştırmak istemiyorum çocuğu. Sakin bebeğim. Evet. Evet biliyorum. Çok can yakıcı bir şey bu. Hiç güzel, hoş, naif bir şey değil. Ablası box'ını getirir misin? Ne kadar değişik bir sabah başladı bu böyle ya. Sakin bebeğim. Sakin. Hayır. Hayır aşkım. Hayır. Bu çocuğu 15 gün önce sitenin bahçesine bir saatliğine serbest bırakıyorlar. Sonra eve geldiğinde koltuk altında bir yara oluyor. Ama sakin olmalısın bir tane. Çocuğun ismi ne Sevgi ablası?
Ne? Güneş.
Sevgi Hanım sağ olsun, ben hırçın dedim. Beraber alacağız dedim. Sevgi Hanım!
Biyokimya cihazı yine hata vermiş.
Gerilecek hiçbir şey yok. Sakin olmalısın bence. Bu benim değil ki. Bu senin. Bu senin. Benim değil bak. Gördün mü? Kesinlikle bu benim bir şeyim değil. Bu bana ait değil. Ama o yaranın hali ne? Sonra çocuğun yarası birazcık geçer gibi oluyor ama topallama devam ediyor. Sonra aradan 15 gün geçiyor. Çocuğun patisinin üstünde de yara çıkıyor. Ama orası tam benim tutacağım yer. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Tamam.
Ama bak, hayır ben seni eldivensiz tutmak istiyorum. Bu kadar hırçın olmadığını biliyorum senin. Bir düş bakalım. Bir dımdızlak kal.
Tip konmamış olabilir mi tipa? Koymuştuk ilk de tekrar istemiş. Koydum ben.
Bir bak, start varsa ekranda start de.
Olur. Olur.
Benim değil, bu senin. Ama ben seni eldivensiz tutmak istiyorum. Sakin sakin tutmak istiyorum. Sevmek istiyorum. İşimizi hızlı hızlı yapalım istiyorum. Çünkü gidip yemek yemek istiyorum. Konunun seninle hiçbir alakası yok. Sakin olmalısın. Sakin olmalısın.
Tamam.
Sakin. Ama sen illa eldivenlik olacağım diyorsun. Sakin olur musun?
Hangi ayak?
Şurada baksana.
Hı.
Gördün mü yarayı?
Hı hı.
Sakin bebeğim.
Hadi anneciğim, işimizi zorlaştırmayalım bu çocuğa. Hadi bebeğim.
İşte bu kadar. Abi bu ne, gözünü seveyim. Yalayarak yapmışlar bu ne?
Doku kaybı var orada.
Doku kaybı var. Bura yırtılmış.
Zımbalarız. Hı.
Tıraş edilecek.
Hı hı.
Zımbalanacak. Antibiyotik kullanacak.
İşimize nasıl daldıysak arkadaş.
Sakin ol. Yiyordum tokadı.
Bitti.
Sen de farkındaysın. Ama bu zımbaları bu anestezisi attırmaz ki. İmkansız.
Kedi bu. Kapanması da neredeyse bir ayı bulur yani.
Zımba atmazsak bir yayı bulur.
Evet. Zımbatacağımıza dikiş de atabiliriz öyle bir şeyde sonra.
Ama ısırık mı değil mi bilmiyoruz.
Hı hı. Yırtık gibi sanki, ısırık değil de.
Bir de içeride var. Hadi bir dön.
Tamam.
Bir kucuk. Gerizekalı.
Gel. Gel bebeğim.
Sen kaşındın, tamam.
Tamam.
Oradaki yarayı gördüğüme göre artık eldivene geçebiliriz.
Aferin.
Bak. Şaka yapıyorsun, ciddi misin? O kadar hırçın mıydın sen?
Tamam, bir tane.
Sakin, sakin.
Bir tane de orada var.
Bir tane de içeride var ablası.
Nerede anneciğim?
Şurada da bu bayağı geçmiş.
Hı hı.
Evet. Ama orası da bir tıraşlanır. Sakin ol.
Bakteriyel bir şey değil ama bu. Yani enfeksiyona bağlı değil de.
Bakteriyel bir şey değil. Yırtmış. Bu arada kemikte de lezyon var. Kemikte de lezyon var. Muhtemelen bu çocuk sahibinin dediği gibi ya bahçe demirine çarptı.
Kemikte lezyon var dediğin ne?
Kemikte bir adet zımba deliği gibi delik var. Yani bu anestezi altına girdiğinde net görülür. Kasta da yırtık varsa artık her şey kedi ısırığına, büyük bir kedi ya da köpek ısırığına gider.
Hı hı. Ama o yara kedi ya da köpek ısırığı değil.
Gibi değil. Evet.
Orayı yırtmış muhtemelen.
Ama ısırık sırasında yırtmış da olabilir. Kedi ısırıp bırakacak hali yok ki, bunda eli armut toplamıyor. Elbet bir karşılık vermiştir. O ara yırtılmıştır.
Tamam.
Anestezisiz bu çocuğa hiçbir şey yapılmaz.
Tamam bebeğim.
Gidiyorsun. Gidiyorsun. Ağzını yüzünü yerim senin, yerim yerim geri zekalı çocuk seni. Tamam. Al al al. Havuç ye. Sen tavşan mısın? Al havuç ye. Hakikaten tavşan gibi ama. Atla.
Şimdi burayı sen doldurursun.
Bihu. Bırakır mısın? Bırakır mısın?
Sen röntgeni mi gördün Doruk?
Evet.
Farklı bir klinikte röntgen çekilmiş. Artefakt olabilir mi? Kemikte öyle delik olamaz.
Hayır. Şöyle, artefakt değil, lezyon olabilir.
Hı.
Bir kemik... Ana şey içeride kaldı.
Hı.
Bir kemik lezyonu vardır. Tamam, şunu bir alayım. Olayları büyütmene gerek yok.
Al bebeğim.
Kapağı alıp çıkacağım.
Hop.
Klinikte de yalayarak yapmıştır o dışarıdaki yarayı demişler. Ama hanımefendi aile hekimi ve demiş ki o bir yırtık.
Hı.
Sonuç bu.
Hatta doku kaybı da olabilir orada. Yani yırtık da yara dudakları birbirine.
Belki deri de yok. Onu bilemeyiz açık olduğu için.
Yani doku kayıplı bir... Evet. Ya orayı tam muayene gerek.
Bebeğim yarın görüşeceğiz. Evet, ben de seni çok seviyorum. <laughs> Eşek sıpası. Yaralanmalarda acil müdahale lazım, yoksa enfeksiyon kapabilir.